Furkan tuş kırılacak ama ha valla. Öyle basma yok.
Lan Bambim benim be. Bambim benim be. Bambim benim be.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite ve Battle Royale'de ne yapıyoruz Furkan?
Kanka bu oyun Fortnite değil ki PUBG Mobile.
He. Beni niye almadınız lan şerefsizler?
Ben yanlış söyledim. Araba iki kişi. Evet gençler. Fortnite'da bugün
Aa dur.
grafikleri yükselterek oynayacağız.
Modu açık unutmuşum.
Grafikleri ultra yaptık da.
Dur modu kapatayım.
Grafiklere baksana değişti.
Kapattım tamam.
Ha, arkadaşlar bugün PUBG'deyiz.
Şimdi anlatabiliriz.
O tank mı lan o? Burada tank var ha.
Geliyorum.
Nana. Bu arada Namık Kemal'e demiş biliyor musunuz?
Şımarıkları sevmem mi demiş.
Baran amına koyayım. Öyle mi?
Yok destans.
Allah Allah. Ki Baran uçuyoruz ne?
Beni alsana.
O kalkmıyor ki havaya. Of Baran kalktı, ben havadayım.
Havadasınız lan. Beni al. Oha lan nasıl uçak? Bak bana çarpma. Lan adam sıkıyor, adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Durmuyor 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 durmuyor.
Adam sıkıyor. Yoksa Yunus şımarım sıkıyor.
Oo. Çok mükemmel win işte.
Oğlum iki kişilik bu. İki kişilik.
Gel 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 gel. Oğlum Yunus.
Yunus bay bay.
Sen ne yapacaksın? Tutunsana oğlum şuraya Yunus.
Bir Yunus üste oturmaya çalışsana üste.
Oğlum ölecek çocuk. Yunus arabayla gel.
Of Furkan çok iyi. Hadi uç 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 çabuk kalk.
Hadi kalkmayacak kan kalkmayacak.
Kalktı. Of. Oğlum çok iyi lan sıkabiliyoruz falan.
Lan kalkmıyor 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 ki kalkmıyor ki.
Ya ooo.
Hadi hadi. Of.
Oy. Dünyanın en iyi oyuncusunu gördünüz arkadaşlar.
İşte bu be. Hadi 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 hadi.
Furkan nereden sıkıyorlar? Pushlayalım.
Aa. Kalktık. Da kalkmıyor bu amına koyayım. Dön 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 dön.
Of of of.
Tamam anladım anladım.
Yunus bizi takip et. Haydi Furkan adamlara ya. Silah var mı? Gençler uçuyoruz.
Yok bir tane silah var.
Furkan böyle bir şey var mı normalde? Vardı mı?
Bu arada uçuyoruz. Kanka ilk defa görüyorum.
Vallahi ben de.
Vardı da ben bunu kullanamıyordum.
Aha.
Yunus alakalı.
Adam sıkıyor kanka. Adam adam adam.
İndir lan hepsini. Havada sana. Aynen ben gördüm adamları, gördüm.
Gel inek oğlum ya. Nerede ki?
Oradalar. Tamam tamam, sakin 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 sakin.
Ağzına sıçayım canım gitti.
Sen niye indin lan?
Ne bileyim oğlum.
Niye atladın oğlum?
Cam var mı? Yusuf sıkar mermi var mı? Yok.
Ananı. Evi açtım. Bana koyayım, ödüm koptu gece gece. Evi açtım, adam çıktı ama.
Lan lan ananı ananı.
Nerede nerede?
Arkada lan, gir şu içeri. Lan çık şuradan.
Dur dur. Dur nerede nerede? Şamza mısın?
Öldüm ben.
Öldüm bu arada.
Nerede?
Bilmiyorum ki aman evladı nerede? Ah bir karşıma çıksa. Yunus indi şunu oğlum. Ay gel gel gel.
Yusuf.
Gel gel, nereye kaçıyor? Gel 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 gel. Ha.
İşte bu be.
Ne oldu yegen?
FB7.
Çaktırma aslan. Ses etme. Kim sıkıyor kim? Hadi bana bir kendini göster. Beni bir vur, beni bir kendime getir.
Beni bir vur. Burada burada beyler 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 beyler. Pushluyorum ufaktan.
Ananı sikeyim, öldüm.
Senin orada mı?
Of düştü.
Oğlum söylesene.
Yunus da kapışıyor. Anan öldüm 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 öldüm.
Tamam düşürdüm. Başka adam var mı?
Bilmiyorum oğlum, bana kim sıktı amına koyayım.
556 mıydı bu şey? Yok ki ama.
Burada birisinden düşürdüm, kaçıyor, gel buraya. Tık tık düştü.
Helal.
Yunus kim sıkıyor la? Ben de dürbün
Şu tekliğe nasıl geçiyoruz? Tekliğe. Tekliğe nasıl geçiyoruz? Ha?
yukarı. Yukarı basıl.
Önümde önümde önümde. Furkan gel. Düştü. Hayırdır oğlum? Ha, 556 varsa alsana Furkan, bu nasıl bir tuşa basma ama ya.
Oha oğlum çok aldım ben.
Furkan geldi. Bana salsan, bana sal, bana sal.
O siktir, nasıl kapattı lan? Gördün mü? Of helal.
Lan ileride gel şu şeye dojla dojla dojla. Dojla. Ah be bambim benim be.
Bambim ne kadar dolgulu lan. Abi.
İleride bir tane daha düşmüş adam.
Dojla ne demek?
Sıkıntı yok.
Oğlum adam çok iyi oynamıyor muydu?
Abi bir tane de adam var. Of. Mermi yok.
Bana salsana eğer botsa.
Gel gel oğlum gel, önünde ya.
Yanındayım.
Buradan girelim. Buraya giriş yok mu baba?
<laughs> Abi benim Bambim be. Oğlum burada çok adam varmış ya.
Bana burada bir yerde bir yerden çık. Ananı dayı ne yapıyorsun ya? Kur'an çarpsın var ya, iki kere çıktı karşıma, tüylerim diken diken ya.
Korkma gel.
Bir anda çıkıyorlar amına koyayım.
Gel Furkan. Önümüzde önümüzde gel. Furkan tuş kırılacak ama ha valla. Öyle basma yok.
Lan
Beyler gelin. Nereden sıkıyor bana? Aa burada burada.
sakinleş kanka.
Arabayla gitti. Beyler önümüzde mükemmel bir savaş.
O 556 var orada.
Uf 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 savaşa bak.
Oğlum mermi niye alamıyorum ben? Nasıl geldin oğlum buraya?
Düştü be.
Sakinleş kankalarla sakinleş.
Düştü.
Saçma sapan takdirle. Hani keş mani keş sözler.
Ananı öldüm öldüm öldüm.
Gel baba arkandayız gel. Sıkıntı yapma.
Bana sıkma da salak. Aman koyayım.
Of orada iyi oynayan birisi var. Tık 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 tık.
Furkan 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 beni öldürmesin. Ananı Furkan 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 Furkan.
Gel gel gel.
Sakın bak.
Önüne geçtim önüne geçtim.
Sakın. Çabuk çabuk öldüm öldüm öldüm.
Gel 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 gel.
Öldüm.
Ama dur dur. Dur la.
Çabuk çabuk çabuk.
Yunus bizi koru.
Kuduruk bir sesini Ömer.
Oğlum adama bakayım ya. Of ya.
Hadi Furkan hadi kuduruk.
Adam geldi öldük.
Yunus gel Yunus. Yunus nerede?
Yunus çiğ.
Hocam Furkan cici.
Geldi. Of dur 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 dur. Sus sus sus.
İşarette ben de vurayım.
İşaretim yok baba.
Susunca ne oluyor ki?
Adam lobi nasıl işaretleyeyim ki?
<laughs>
Orada orada.
Ama ben adam görmedim ne yemin edebilirim.
Nerede bu evladı?
Furkan Furkan.
Ben öldün sen bu arada.
Hadi lan canı bir. Düştü be. Çok uzaktan öldürdüm he.
Yunus gel gel, aferin aferin aferin.
Bas sen, ben seni. Az siktir, Yunus'a da sıktı.
Abi nereden sıkıyorsunuz ya?
Gördüm gördüm, geliyor geliyor geliyor. Düz duruyor lan. Ha yok, o adam değilmiş lan. Of Yunus'u.
Ha buradan kaçalım biz. Uf Yunus bravo.
Düşürdü mü? Of helal. Furkan bana taarruz vermiş dersen.
Taarruz mermisi ne ama?
Sıkar amına koyayım, ne dedin ya?
AKM'de taarruz.
Furkan kaç kilim var lan?
Bilmiyorum ki. Baran senin bir tane kilin gelmiş.
Aa benim kilim geldi. Yes, 4 kill.
Adam var lan burada. Sillak ne yapıyorsun amına koyayım?
Korktum ağzınız.
Arabasına durmuş bekliyor.
Ananı öldüm öldüm. Bak salak sen sıktın değil mi?
Önümde önümde.
Bak ne dedim sana? Nerede?
7 7 al sana bıraktım.
Tamam nerede kanka söyle. Ha gördüm tamam. Ha, öldürdüm.
Al bıraktım.
<laughs> Burada baba.
Bravo. Oğlum bak. Bana elimde kalacaksın.
Aa Furkan sana bir şey söyleyeceğim.
Of sıktı bana.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ya neyse tamam tamam.
Ama saklan öyle söyle. Öleceksin. İyi oynuyor.
Ama 3 kişi var lan daha.
İyi oynuyor bak. 110'da.
Aynen gördüm. Ben cam basacağım. Ha gördüm. Ağacın arkasında. Oy.
Düşürdüm tanesini. Şaka Yunus düşürdüm. Ya yeter lan.
Hepsi sen anla, biraz da bana bırak ya.
Dur bomba attım. Çık oradan çık oradan çık oradan çık oradan.
Çık bırak bırak. Helal.
Bombam patlasın. Ne yapıyorsunuz? Amına koyayım.
Lan oyun bitmedi mi?
Gençler çok iyi maçtı bu arada.
Oyun bitti değil mi? Ha. Gençler mükemmel maçtı.
Yok bitmedi bana. Boş yapma bir dakika. Bir dakika kaç kiliniz var?
Kaç killiniz var?
Kaç kiliniz var?
5.
Senin kaç kilin var?
5.
8.
Çok iyi. Yunus senin?
Yunus'un da 5.
Bu 20 kill falan aldık gençler.
Dur bekle bekle bekle. Yunus yazsın bekle.
Tamam hemen seri yazsın. Seri seri seri.
Kaç kill kaç kill kaç kill? Seri yaz seri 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 bekliyoruz seni.
Yunus senden bence daha fazla kill aldı.
5. 5 kill almış.
Tamam 18. Gençler mükemmel maçtı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız.
8 5 5 18 kill.
18 işte amına koyayım.
Gençler mükemmelmiş. Peki o uçağın ilk defa görüyordum ben de. Fena bir uçak.
Evet.
Daha çok bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.